Bugün burada gerçekten kendi adıma ve diğer hayvan dostları adına çok duygulu olduğumu, mutlu olduğumu söylemek isterim. Slogan çok güzel. O zaten onu görünce, okuyunca çok mutlu oldum. Ayşe Başkanımın o naif anne yüreğinden çıkmış bir slogan, ona eminim. Merhametle yaptık, sevgiyle yaşatacağız. Burası bir şefkat yuvası, merhamet yuvası olacak. Artık insanlarda çok da göremediğimiz, aslında insana çok yakışan bir haslet olan merhamet, sevgi, vicdan bu merkezde yaşayacak. Bizler de elimizden gelen her şeyi bu anlamda destek adına yapacağız, yaptık. Bundan sonra da yapacağız.
Ayşe Başkanım seçildikten sonra şöyle bir diyalogumuz oldu. Evet, bu şehirde neler yapılabilir? Kendisiyle oturduk. Gerçekten böyle çok hoş sohbetlerimiz oldu. Ve artık çok kısa bir zamanda şu anda arkamızda gördüğünüz ve diğer kompleksinde inşallah çok kısa zamanda devreye alınacak bu tesiste şu anda olabilmenin gerçekten biz veteriner hekimler olarak mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. İyi ki varsınız. Gerçekten sizlerin kıymetli destekleriyle bu şehirde güzel hizmetleri hep beraberce yapıyoruz. Biz veteriner hekimler olarak da bu tesislerle alakalı gece gündüz her türlü hizmete hazır olduğumuzu sizlere beyan etmek isterim.
Doğal yaşam alanımız sadece hayvanların toplandığı bir alan değil, merhametin, sorumluluğun ve birlikte yaşamın sembolü olacak. Çünkü inanıyoruz ki bir şehrin gerçek değeri yalnızca insanlarına değil, tüm canlılarına sunduğu değerle ölçülür.
Eskişehir Belediye Başkanımızın ve Eskişehir'deki ilçe belediye başkanlarımızın, özellikle merkezdeki ilçe belediye başkanlarımızın bu konuyla ilgili, sorunla ilgili çalışmalarının başarılı sonuçlar verdiğini zaten duyuyordum. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve belediye başkanlarımızı yürekten kutluyorum. Kendilerine başarı dileklerimi sunuyorum. İnanıyorum ki bu çalışmalarıyla Türkiye'nin diğer kentlerine de öncülük yapacaklardır.
Eskişehir ölçeğinde Eskişehir'e yakışır bir tesisi burada açmış olmanın mutluluğunu yaşadığımızı, onu da benim paylaştığım ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu kapsamda da Eskişehir'e yakışır, Eskişehir ölçeğinde Eskişehir'e çok güzel hizmet verecek böyle bir tesisi yaparak böyle bir hizmete imza atan değerli belediyemize, teşekkür etmek istiyorum.
Hem Eskişehir için hem de ülkemiz için en önemli 5 sorunu sayın deseler herhalde ilk 5'te kesinlikle olacağını bildiğimiz sokak hayvanları konusuyla uzun süredir bir mücadele var. Hayvan haklarını, hayvan sorunlarını koruma ile ilgili bir yasamız var. Geçen sene Temmuz ayında biliyorsunuz bu yasa ile ilgili bir değişiklik yapıldı. Daha önceki uygulamada hayvanlar, sokak hayvanları toplanıyordu, kısırlaştırılıyordu. Rehabilite sürecinden sonra sahiplendiriliyor, sahiplendirilemeyenler de alındığı yere geri bırakılıyordu. Yapılan değişiklikle artık bu aldığınız yere geri bırakma uygulaması kaldırıldı. Bu kaldırılınca şöyle bir sorun yaşamaya başladık. Aldığınız yere bırakamadığınız için artık barınaklar tıkanmış durumda. Ve geçen senelerde elde ettiğimiz bu yüksek oranlar bu sene ne yazık ki çok çok düştü. Biz bir taraftan hayvan bakım evi ile ilgili geride gördüğünüz hemen arkanızdaki tesisi yapmayı sürdürürken bir taraftan da bu tıkanıklığı engellemek için doğal yaşam alanını yapalım. Tepebaşı ve Odunpazarı belediyelerimizle yaptığımız protokolle beraber hem kısırlaştırmalara devam edelim hem de burada barınaktaki tedavisi süren hayvanlarımızı rehabilitasyondan sonra bu merkeze alalım diye düşündük. O nedenle buraya biraz acele ettik. Normalde aslında önce bakım evi açılır, sonrasında doğal yaşam alanı açılır. Biz biraz tersten gittik. Ben bu güzel tesisin kurulmasında, her aşamasında bize destek olan Kent Konseyi Hayvan Hakları Çalışma Grubumuzu ve Veterinerler Odası Başkanımız, Yönetim Kurulu ve tüm üyeleri ve elbette ki Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin o güzel ailesinin çalışanları, bütün buraya emek veren herkese teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Özellikle meclis üyelerimiz de başta olmak üzere biz projeye başladığımız ilk andan itibaren büyük bir heyecanla yanımızda durdular. Şimdi bu hemen arkamdaki doğal yaşam alanını açacağız. Hemen arkadan birkaç ay sonra da bakım evini açmış olacağız ve böylelikle Eskişehir'deki bu soruna Tepebaşı, Odunpazarı belediyelerimizle beraber hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ama tabii sorunun asıl kaynağını da bilmek lazım. Sorunun asıl kaynağı kırsaldan kaynaklanıyor. Kırsalı çözmeden bizim bu sorunu çözeceğimizi düşünmemiz hakikaten fazla iyimserlik olur. O nedenle buradan tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Valiliğimizin koordinasyonunda yapılan toplantılarda, bir önceki toplantıda, dün de bir toplantı yapıldı. Daha önceki yapılan toplantıda da şöyle bir karar verildi. Evet, kanunda bir zorlama yok ama Bu konuda bir tavsiye kararı verildi. 12 kırsal ilçemizin de doğal yaşam alanı açabileceği ve açtığı takdirde de kısırlaştırmanın yine nüfusu 25 binden fazla olan 3 belediyemiz var zaten Eskişehir'de biliyorsunuz. Onlar tarafından yapılıp sonrasında da ilçelerde kurulan bu doğal yaşam alanlarına bırakılması konusunda Tarım İl Müdürlüğü başta olmak üzere bütün kurumlarıyla birlikte çalışmamız gereken bir konu. Eskişehir'de bizim gibi insanların yaşama hakkı gibi hayvanlarımızın da aynı şekilde yaşama hakkına sahip olduğunun bilinciyle burayı şefkatle yaptığımızı, sevgiyle de onlara yaşatacağımızı tekrar vurgulayarak sözlerime son vermek istiyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şanslıyız ki Eskişehir gibi bir şehirdeyiz ve Ayşe Başkan gibi bir başkanımız var. Bu konuda duyarlılığını gösterdi. İlçe belediyelerimiz üzerindeki yükü alacak bir çalışmayı hızla hayata soktu. Bu konuda diğer bütün alanlarda olduğu gibi Eskişehir'in örnek bir şehir olacağına inanıyoruz.
Ayşe Hanım'ın yapmış olduğu Büyükşehir Belediye'miz Doğal Yaşam Merkezi bizim gerçekten çok hoşumuza gitti. Zaten böyle bir projeyi biz bekliyorduk. Göreve gelir gelmez de bizlere sözünü de tuttu. Kendisine çok teşekkür ederiz.